Şekerci dükkanında. Bak, Mary'nin fanı selfie istiyor. Tamam küçük bayan popüler. Oo, bak, isteyebileceğiniz tüm ikramları içeren bir sandık. Hepsi harika. Mary hayranına istediğini seçmesini söyler. Mükemmel. İyi eğlenceler küçük hanım. Gitmeliyim. İşte en iyi gün. Şimdi bu parayı çikolata almak için kullanma zamanı. Leyla biraz atıştırmalık sipariş ediyor. Bu, bu ve bu. Aa, Leyla, bu para %110 sahte. Alarmı çalın. Elimizde bir dolandırıcı var. Kilitleyin. Bekle Leyla. O bilmiyordu. Ah Mary, yaptığına bir bak. Fanın parmaklıklar ardında. Lütfen, hepsi büyük bir yanlış anlaşılma. Ama inanmak zorundasın Mark. Lütfen Trace, Leyla'ya yardım etmelisin. Tamam, kefaletimizi alın. Yeter mi? Evet. Gitmekte özgürsün. Tracy, sen bir kahramansın. Hadi gidelim.
Sınıftayız. Bu trend çizgisi hakkında bana ne söyleyebilirsiniz? Kelly derin düşüncelere dalmış ve Kerry hangi sınıfta olduğumuzu bile bilmiyor. Bu arada okulun son haftası. Buyurun, pembe bir masa leydim. Belki bu sonunda onu okumaya teşvik eder pekala. Ah evet, bir atıştırmalık lütfen. Tüm bu şekerler çok ilham verici. Mesela öğrenmek için ilham verici mi? Bayan Donovan! Buna inanabiliyor musun? Testinizi yapmak için zamanınız tükeniyor. Bakalım burada, aman tanrım. Aa, tüm cevaplar burada, Kelly'nin kağıdında. Koruma kağıtları değiştirdi. Bunu yaptırabilir çünkü o zengin. Kerry'nin kalemi yazmıyor. Bana yeni bir tane ver, iyi olanlarından. Tabii ki hanımefendi. İşleri daha da kötüleştirmek için güvenlik çantayı Kelly'nin masasının üzerine boşaltır. Kelly, hayır. Bu artık Kelly'nin kağıdı. İmkanı yok. Bayan Donovan, bir şey yapın. Kelly sizin en iyi öğrenciniz. Onu korumalısınız. Ne? Bayan D günü kurtarıyor. Aynı gün ikiniz 100 alana kadar burada olacaksınız. Çalışın. Siz ikiniz çok tatlısınız.
Vrum vrum. Şekerle dolu küçük bir araba ama zavallı kız Mary'nin TikTok'unda tamamen büyük boyutta görünüyor. Wow, şuna baksana bir. Bazı fanlarının dikkatini çekiyor. Onu görmeliyiz. Geliyorlar. Ah hayır, fanları arabanın küçük olduğunu fark eder ve... Ah, Mary bulunduğu yerin gündemi haline gelmek üzeredir ama bu hiç iyi anlamda değil. O artık bayağı gülünç durumda. İşte Tracy geliyor. Güzel olduğu kadar zengin de. Hadi gelin. Fanları Tracy'nin arabasına biniyor ve onun özel sahildeki evine gidiyoruz. Ah evet. Oluruna bırak. Üzgünüm Mary Mary. Yakalamayı deneyebilirsin. Ah hayır. Zavallı kız. Biraz zor sanki ama. Zengin kız için sınıf hayalin gerçeğe dönüşmesidir. Kimsenin kişisel alanına girmesine izin verilmez. Kitap. Çanta taşımasına da gerek yok. Bu hayatta nerede yanlış yaptım acaba? Şuna bak. Ha? Telefon. Sınıfta TikTok mu? Vay be. Bal çok havalı. Ah pekala. Kate'in aklına bir fikir gelir. Hey bayım. Benimle gelin. Aa, biraz değişiklik yapmak gerekecek. Tamam işte böyle. Şimdi bunu giy. Sen artık Kate'in yeni güvenlik görevlisisin. Hey Kate, aklını mı kaçırdın sen? Bu çok ilginç olmalı. Bu da kim böyle? Aman tanrım. Öğle yemeği. Val anında yemeği alır. Şanslı kız. Patates kızartması ve hamburger muhteşem. Sıra sende Kate. Kate güvenliğe yemeği ona uzatması için verir. Hadi gelsin. Öğle yemeği. Hey! Hey seni aç adam. Nom nom nom. Beni utandırıyorsun. Bunun başka nasıl sonuçlanacağını düşünmüştün ki? Aa, bak. Güzellik yarışmasına dakikalar kala. Tracy rakip Mary'nin elbisesini mahveder. İyi sabotaj. Mary, bir problemimiz var. Bak kızım. Gösteriden sonra görüşürüz çocuklar. Ah hayır. Şov dakikalar içinde başlıyor. Mary, düşün. Yeni bir süslü elbise alacak paran yok mu? Kendi başımıza yapabiliriz. Bu doğru. Bunu izleyin çocuklar. Bunu yapabilirsin. Kendin yap tarzı.
Tracy geliyor. Elbisesi platin altından yapılmış. Bunu daha önce görmüş müydün Gülşah? Ben de öyle görmedim Gülşah. Tracy bir milyoner. Aman tanrım. Mary, tasarımcın kim? Bilmek zorundayım. Elbiseyi kendisi dikti. Ve sadece 10 dolara mal oldu. Oldukça çağa uygun bir elbise. Çok çılgınsın Mary. Para asla stili satın alamaz. Ödüllerinin tadını çıkar. Tebrikler. Hadi yine iyisin. Çorba parası çıktı. Üzgünüm Tracy. Gelecek yıl sana iyi şans. Sadece saçını düzeltiyor. İşte Kate geliyor. Hem de ağır bir kitap yüküyle beraber. Val gülüyor. Asla sahip olamayacak. Val'ın tüm çalışmaları ve kitapları pahalı dizüstü laptopunda. Çok havalı. Öğretmeni tarafından onaylandı. Zavallı Kate o yükü taşımak zorunda. Fakat Bayan D elmasını çöpe attığında aklına bir fikir gelir. Kate gider ve çöpü alır. Kendi elmalı dizüstü bilgisayarını yapıyor. Ama çok işlevsel olduğunu söyleyemem. Val gülüyor. İzle şimdi. Fotoğrafları açabilir misin? Val'ın Bahamalara yaptığı gezideki bu fotoğraflar gibi mi? Tabii ki. Sadece kağıdı değiştir. İşte gittiğim gezilerden bir tanesi. Bak işte çok kolay. Video izlemeye ne dersin? Ah, bu bir meydan okuma olabilir. Bunu nasıl yapacağız? Kate! Aa, Bayan Dean'in hayatına dair gerçek zamanlı bir videomuz var. Sadece bak. Çok heyecan verici. Bu bölümde Bayan D çikolata duşuyla duş alıyor. Aman tanrım. Bu sizin için bir gün boyunca ceza demek Bayan Kate. Val hayatının gülüşünü atıyor. Kate müdürün odasına doğru gider. Sanırım bu dizüstü bilgisayar o kadar da kötü değilmiş. <laughs>
Atıştırmalık isteyen. Kelly madeni paralarını çıkarıyor. Çok değil. Ama tek bir bilet için yeterli. Filmin tadını çıkar. Çok tatlı. Bu son biletti. Üzgünüm Kerry, biletler tükendi. Bu berbat bir şey. Kelly düşündüğümüzden daha şanslı. Tam zamanında geldi. Şovun keyfini sür.
Bu Kelly'nin Kerry'nin sahip olmadığı bir şeye sahip olduğu ilk sefer ve böyle bir şey olmasına izin vermeyecek. Kerry'nin koruması önce tiyatro güvenliğine rüşvet vermeye çalışıyor. Anlaşma yapıldı. Herkes dışarı! Defolun! Şimdi Lady'mizi buraya getirebiliriz. Bütün tiyatroyu satın aldı. Ödeme? Vay! Kelly'nin hala burada ne işi var? Çıkarın onu! Burada kötü bir köstebek oyunu oynayabilir. İşte bunlara ihtiyacın olacak. Pekala, görüşürüz. Güvenlik Kerry'i Kelly ile karıştırdı. Hepsi o 3D gözlük yüzünden. Pekala, nerede kalmıştık?
<laughs> İşte kamera arkası geliyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Her zaman yeni bölümler geliyor. Bu yüzden izlemeye devam edin ve bize bir yorum bırakın. Videonun en sevdiğiniz kısmı hangisiydi? Tamam. Yoğun hayatınıza devam etmenize izin vereceğiz. Bir dahaki videoda görüşürüz. İmza 2.